Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ister çayın yanına, isterseniz de kahvenin yanına atıştırmalık olarak tüketebileceğiniz bu susamlı topların videosunu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz.
Susamlı toplarımın hamuru için iki yüz elli gram tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine iki tane yumurta sarısı ekliyorum. Akını üzeri için kullanacağım. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bütün malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. İsterseniz, e, tereyağı yerine margarin, e, üzüm sirkesi yerine de elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Evet, karıştırdım birazcık. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar iri kıyılmış olan ceviz içimi ekliyorum. Şöyle bir ortaya getiriyorum hepsini. Şimdi unumu ekleyeceğim. üç su bardağı un kullanıyorum. Ben aynı unu kullandığım için sürekli ölçüyü direktman koyuyorum. Siz isterseniz kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu ekliyorum ve şimdi hamurumu toparlanıncaya kadar güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Birazcık sertçe bir hamur hazırladım. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alacağım. Evet, şu şekilde tezgahımın üzerine alıyorum. Birazcık şöyle bir toparlayacağım tezgahımın üzerinden de. Evet, şimdi de cevizden çok az küçük bezeler kopartıyorum bu şekilde. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde parçalar kopartıyorum. Evet, bunları şöyle bir göstereyim. Şimdi avucumun içerisinde yuvarlayıp bir kenara alıyorum. Bütün hamura şimdi aynı işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi bütün hamurumu hazırladım. Yumurta aklarımı da birazcık çırpıyorum şöyle bir. Şimdi hazırlamış olduğum topları bu şekilde yumurtamın akının içerisine atıyorum. Daha sonradan da susamın içerisine atıp her tarafını şöyle güzelce bulayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Şimdi bütün bu bezelerin hepsini aynı şekilde yumurta akına bulayıp susama bulayıp tepsime yerleştireceğim.
Evet, susamlı toplarımın hepsini hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirmeye götürüyorum.
Evet, benim susamlı toplarım gayet güzel bir şekilde kızardılar. Tepsisini de soğuttum. Bu şekilde servis tabağıma aldım. Çok güzel oldular. Sizlere şu şekilde hemen kıyırlığını da göstermek istiyorum. Mis gibi tereyağı kokulu. Gördüğünüz gibi elde dağılıyor. İçi cevizli. Çok güzel bir tarif oldu. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.